Merhaba. Yoga Çocuğa hoş geldin. Seninle harika bir yolculuğa çıkmak için buradayım. Benimle birlikte yoga yapmaya hazır mısın? Ama bir şartla. Ben ne yaparsam sen de aynısını yapacaksın. Tamam mı? O zaman başlıyoruz.
Yoga Çocuk. Hey!
Bugünkü masalımıza hareketli bir şarkıyla başlıyoruz. Şimdi ben şarkı söyleyerek hareketler yapacağım. Sen de ben ne yaparsam onu yapacaksın. Anlaştık mı? Bu şarkıyı kimden öğrendiğimi de masalı anlatmaya başladığımda anlayacaksın. Ve müzik.
Bil bakalım ben kimim?
Kim acaba?
Eğlenmeyi severim.
Ben de.
Bil bakalım ben kimim?
Kimsin?
Her an şarkı söylerim.
Yuppi!
Bil bakalım ben kimim?
Düşünüyorum.
Sanattır benim işim.
Wow.
Bil bakalım ben kimim? Neşeli bir böceğim.
Evet, şarkımızı söylediğimize göre şimdi rahat bir pozisyon alalım. Artık masalımıza geçebiliriz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içindeymiş. Güneş en tepedeymiş. Of, sıcak mı sıcak bir Ağustos günüymüş. Hava o kadar sıcakmış ki hiç kimse dışarı çıkmıyormuş. İşte kimsenin dışarı çıkmaya cesaret edemediği bu Ağustos sıcağında bir tek karınca dışarıdaymış. İşte böyle dizlerin ve dirseklerin üzerinde duruyorsun. Dikkatli ol, dirseklerin acıyabilir. Bu yüzden rahat bir yerde dene. Yürütelim şimdi karıncayı. Karınca sırtında kocaman ekmek kırıntısı ile ahlaya ohlaya yürüyormuş yuvasına doğru. Ah, taşıdığı küçücük ekmek kırıntısı onun için o kadar ağırmış ki yorgunluktan bitkin düşmüş. Ah, ileride ağacı gören karınca, şu ağacın gölgesinde biraz dinleneyim, yolum daha uzun demiş. Ve ahlaya ohlaya ağacın dibine gitmiş ve sırtındaki yükü indirmiş. Derken ağacın yaprağından bir su damlası düşmüş üstüne.
<laughs> Ellerini böyle yana açarak oh demiş karınca. Derken ağaç konuşmaya başlamasın mı? Ağaç hareketine geçeceğimi tahmin ettin değil mi? Hemen gösteriyorum. Sol topuğun sağ ayağının biraz üstünde, sol diz hafif kırık ve ellerini ortada birleştir. İşte böyle. Nasıl? İyi geldi değil mi su? Diye sormuş ağaç. Karınca ise şöyle cevap vermiş.
Ah, gelmez mi? Hem de nasıl? Patladım sıcaktan zaten. Teşekkür ederim sevimli ağaç.
Tam bu anda yan ağaçtaki Ağustos böceği bacak bacak üstüne atmış. Başlamış elindeki sazı çalmaya ve şarkı söylemeye. Yaptığım hareketleri tekrar etmeyi unutma. İlk şarkıyı söylerken yaptığım hareketleri hatırlıyor musun? Hadi başlayalım.
Bil bakalım ben kimim?
Kim acaba?
Eğlenmeyi severim.
Ben de.
Bil bakalım ben kimim?
Kimsin?
Her an şarkı söylerim.
Yuppi!
Bil bakalım ben kimim?
Düşünüyorum.
Sanattır benim işim.
Wow.
Bil bakalım ben kimim? Neşeli bir böceğim.
Şarkı söyleyen Ağustos böceğine karınca sinirli sinirli bakmış.
Of! Buna da sinir oluyorum yahu. Hıh. Bu sıcakta biz çalışalım, bu da anca saz çalıp şarkı söylesin. Oh mis! Hop!
Diye seslenmiş.
Hop! Hop! Az biraz sus yahu. Şurada biraz dinlendirmedin bizi.
Demiş karınca. Ağustos böceği durur mu? Hemen cevap vermiş. Oo, karınca kardeş, hoş geldin. Yine yorulmuş gibisin. Dur sana bir yorgunluk şarkısı söyleyeyim. Demesin mi? Karınca ise
Aman! Aman! Kalsın. İşin gücün saz çalıp şarkı söylemek zaten. Başka bir şey bildiğin yok ki.
Demiş. Ağustos böceği yo diye cevap vermiş. Dans da edebiliyorum. Edeyim mi sana bir dans? Karınca biraz daha sinirlenmiş ve
Aman aman ne şahane ne şahane. Bir dansımız eksik. Biz burada yaz kış çalışıp didinelim, o saz çalsın dans etsin. Oh ne güzel.
Demiş karınca Ağustos böceğine.
Öyle deme. Müzik ruhun gıdasıdır. Bak sen hep çalışmaktan sanata zaman ayırmamışsın. Biraz dinlen, biraz keyif yap, eğlen biraz yahu, demiş Ağustos böceği. Karınca ise "Ho,
Ya eğlen. Hı. Kış olunca ne yiyeceğiz peki? Saz çalıp şarkı söylemek karın doyuruyor mu?
Ağustos böceği gülmüş. <laughs> Yani karınca kardeş hiç güleceğim yoktu. Sana kalsa herkes sürekli çalışsın. Kimse dinlenip eğlenmesin. <laughs> Karınca iyice sinirlenmiş. Tam bir şey diyecekmiş ki ormanın içinden şarkı söyleye söyleye gelen bir kız hepsinin dikkatini çekmiş. Karınca bile bu kızın güzel sesiyle büyülenmiş. Ha, kırmızı başlıklı kız bu, demiş ağaç. Arada bir geçer buradan. Tam bu esnada Ağustos böceği sazını eline almış ve kırmızı başlıklı kızın söylediği şarkıyı çalmaya başlamış. Onları gören kırmızı başlıklı kız yanlarına gitmiş hemen. Ağustos böceğiyle birlikte dans ederek şarkıyı birlikte söylemeye başlamışlar. Ağaçlar bu güzel ezgiye dallarını birbirine vurarak eşlik etmiş. İşte böyle. Ağaç hareketini yapıyorum ve ellerimi birbirine vuruyorum. Bu güzel sesi duyan kuşlar yuvalarından çıkıp eşlik etmiş. Kediler kuyruk sallamış. Miau, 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 miau. Kelebekler kanat çırpmış. Ormanın içi birden şenlenmeye başlamış. Ah, karınca bile müziğin ritmine kendini öyle kaptırmış ki ayaklarını vura vura eşlik etmiş müziğe. Şarkı ve dans bittiğinde herkes onları alkışlamış. Elinde sepeti, başında şapkası ile kırmızı başlıklı kız, "Ne güzel sizleri görmek. Şarkı söyleyip dans edince bütün stresim gitti." Ağustos böceği karıncaya bakmış ve demiş ki, <laughs> "Bak az önce ne güzel dans ettin sen de karınca kardeş. Tamam sen çok çalışkansın ama herkes aynı olamaz. Değil mi ama?" <laughs> Karınca ise hatasını kabullenip,
Oh, tamam. Ben birazcık abartmış olabilirim. Peki. Neyse, şu kışlık yemeğimi evime götüreyim en iyisi ben de. Ah, ama sen de biraz çalış. Hep öyle şarkı ve dans olmaz.
Kırmızı başlıklı kız hemen karıncaya cevap vermiş. Ama biz Ağustos böceğini böyle seviyoruz karıncacığım. Seni çalışkan olduğun için, onu bize böyle şarkılar söylediği için. Ağacı bize meyve verdiği ve serinlettiği için seviyoruz. Sen çalışkanlığınla herkes için en iyi örneksin zaten. Ama Ağustos böceğini de sırf şarkı söylüyor diye kızmaya hakkımız yok. Ah, ağaç dalından bir parça meyve koparıp kırmızı başlıklı kıza uzatmış. Şu meyveler de benden olsun. Anneannen sever bunları. Kırmızı başlıklı kız ağaca teşekkür etmiş ve karıncaya yardım ederek birlikte ormanın içine doğru yola koyulmuşlar. Kırmızı başlıklı kız hem karıncanın ekmeğini taşıyıp ona yardım ediyor, hem de ona çok güzel şarkılar söylüyormuş. Karınca ise çok mutluymuş. Peki Ağustos böceği ne yapıyormuş? Bacak bacak üstüne atıp sazını çalıp şarkı söylemeye devam ediyormuş. Evet, gökten üç şarkı düşmüş. Biri sana, biri bana, biri de Ağustos böceği ile karıncaya. Bir sonraki Kırmızı Başlıklı Kız masalında görüşmek üzere. Abone olmayı unutma, olur mu?